Uzun zamandan beri sitedeki komşularımızla beraber bir Karadeniz seyahati yapmak istedik. Karadeniz deyince de benim şehrim Amasra, aşkım şehir Amasra. 6 yaşında, belki de 5 yaşında ilk defa ayağımı denize soktuğum Amasra. Gönüllerin sığdığı yere ordular sığarmış. Yanımıza annelerimizi babalarımızı da aldık, minibüse bindik, Antalya'dan yola çıktık, Verenli Karadeniz yaptık. Gelin Karadeniz gezisi nasıl oldu? Safranbolu'dan başlayarak beraberce gezelim. Sabahın köründe başladığımız yolculuk akşam saatlerinde Safranbolu'da sona erdi. Ali kardeşim de İstanbul'dan Safranbolu'ya geldi. Günün en kötü anısı karanlık ve taşlı yollarda bir saat yürüyerek çarşıya yemeğe inmemiz oldu. Karanlık sokaklara bir soktum. Çoluk çocuk tıngır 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 tıngır. Ağzımıza annem yürüyemiyor. Taşlar her birisi böyle böyle. Bir taş böyle, bir taş böyle, bir taş böyle. Yaşlı insanlar. Ben önden gittim. Ben kayboldum. Annemler, babamlar hepsi kaybolmuşlar yolda. Safranbolu'da birbirimizi zor bulduk telefonla. Safranbolu son zamanlarda turistleşmiş bir yer olmuş artık. Tamam Cincihan, Cincihan. Tamam Havuzlu Köşk, Havuzlu Köşk. Ama çok fazla turistik figürler eklemişler. Bir parça iyi olmuş, bir parça kötü olmuş. Hiç Safranbolu'nun yemeği olmayan yemekleri restoranlarda satar olmuşlar. Ancak yani hiç olmadık yerleri de mesela ben Damlataş Mağarası gibi bir mağara var burada. Ben hayatım boyunca çocukluğumda görmedim. Bilgin'le Berna gezdiler gittiler. Çok güzel bir mağara. Ben bunca yıllık Safranboluyum. Ben görmedim yani. Böyle bir şeyi turizme kazandırmışlar. Oraya kadar yol yapmışlar. Buna bir zemin hazırlamışlar.
Vay.
Yarı otomatiği ben de deneyebilir miyim?
Denersin oğlum, siz ailecek. Oo. Mavi de git. Al al.
Sonraki seyahatimizde Safranbolu'dan sonra Amasra oldu. Fatih Sultan Mehmet'in bir lafı var Amasra'ya girerken. Lala lala demiş, Çeşmi Cihan bu mola. Yani o kadar güzel bir şehirdir ki iki tane büyük koyu vardır. Biri Büyük Liman adı altına geçer. Koskocaman bir mendireği vardır. İkincisi de tabii bir limandır. Küçük liman diye geçer. Orada da yerleşim yerleri vardır. Her tarafının denize ait olması, her tarafının denizle buluşuyor olması ve pırıl pırıl denizlere sahip olması Amasra'nın en güzel özelliği. Tabii çok eski bir tarihi liman olması çok ayrı bir güzelliği dahadır.
Toprak kokan şehir, deniz kokan şehir, sevda kokan şehir. Toprak kokan şehir, deniz kokan şehir, sevda kokan şehir.
Amasra'nın gene güzel yerlerinden bir tanesi de Çekiciler Çarşısı'dır. Çekiciler Çarşısı'nda da tahta oymalardan çok güzel eşyalar, hediyelik eşyalar yaparlar, satarlar. En az Çekiciler Çarşısı'nda üretilen eşyalar kadar artık Çin'den gelen ucuz imitasyonlar da maalesef Amasra'da satılıyor. Amasra'nın Amasra kadar ünlü olan bir restoranı var. O da Canlı Balık Restoranı. Canlı Balık Restoranı'nın ikinci adı da Mustafa amcanın yeri. Yer bulmak çok zordur. Amasra'ya gider gitmez eğer giderseniz de size ilk önce orada yerinizi ayırtın. Hem yemekleri muhteşemdir hem de gün batımı manzarası doyulmazdır. Mutlaka balığın yanına Amasra'nın özel salatasını da istemeyi unutmayın. O kadar çok balığı sevdik ki hamsinin yeni bir versiyonunu yapmış Mustafa amcanın oğlu. Şimdi işletmeyi o yapıyor. 4 gün boyunca bize aynı balığı yedirdi. Balığı her gün hamsi yenir mi kardeşim? Her gün hamsi yeniyor arkadaşlar. İsterseniz gidin de deneyin.
Şöyle yedim. Kim yaptıysa benim ekmek arasını. Sen gibiydin de. İçinde yarım kilo kıyma, yani o yok çeyrek şu kadar şeye o kadar kıymayı nasıl sokabiliyorsun?
Türkan teyze yaptı.
O döküldü abi yoğurt. Onu bitireceğim diye bir ekmek daha yemek zorunda kaldım.
Üç yarım, üç çeyrek.
Amasra'dan sonra benim en çok gittiğim iki tane deniz kenarında yer vardı. Bir tanesi İnkumu, ikincisi de Çakraz. Çünkü ikisinde de yerleşim vardı. Şimdi Çakraz full ağzına kadar evlerle dolmuş. Hatta o kadar dolmuş ki restoranlarıyla, kafeleriyle bambaşka bir yer olmuş. Nereye giderseniz gidin çocukluğunuzdan iz bulamıyorsunuz öyle istediğiniz kadar koyu. Çok değişmiş geliyor. Hele üzerinden 30-40 sene geçtiyse çocukluğunuzla hiç alakası kalmıyor. Ben de Çakraz'a gittikten sonra aynı duyguları hissettim. Hep çocukluğunu arıyorsun ama senin çocukluğun maalesef artık kalmamış oluyor. Çocukluğunda geçmiş oluyor, eskilerde eskide kalmış oluyor. Çakraz'ın hemen yanında Bozköy diye bir deniz kıyısı yer vardır. Allah'tan şimdi yerleşime açmamışlar. İnanılmaz kumu temiz bir yerdir. Yürürken ayağınızın altındaki kumlar gırç gırç diye öter. Ben de herkese söyledim. Bak dedim, ayağınızın altından ses çıkar diye. Bizim çocuklar da basa basa ayaklarını gezdirdiler ve hakikaten bunlar 40 sene evvelki oradaki temiz kumun çıkardığı gırç gırç diye sesler ayağınızın altından geliyordu. Fakat bir problem var. Deniz suyu 12 derece. O kadar soğuktu. Maalesef sevgili oğlum denizi çok sever. Annesinin şerrinden suya giremedi. Bu sefer bir yer daha keşfettik. Oranın adı da Mugada. Ben hayatımda böyle bir yer duymadım. Oraya da yol açmışlar. Yol açılan her yer gibi orası da turizme açılmış. Koskocaman bir sahil. Bizim Karabük'ten aile dostlarımız bizi ağırladılar, çok sağ olsunlar. Tabiat oraya milyonlarca yıl çalışmış bir sahil yapmış. İnsanların da gezecek, dolaşacak yerlere ihtiyacı var. Bayram günü anacık babacık günüydü tabii. Birazcık talihsizlik bayram günü oraya gitmekti. Ama yine de tipik Karadeniz sahili her zamanki gibi çok güzeldi.
Dönerken zaten yolunuzun üzerinde Bartın var. Bartın'ın da çok meşhur bir pazarı var. Kadınlar Pazarı. Yerel dille Galla Pazarı. Buradaki bütün satıcılar kadın, erkek sokmuyorlar. Erkekler eğer isterlerse alışverişe gelebiliyorlar. Ama pazarcı mutlaka kadın olmak durumunda. Burada Karadeniz'in öncelikle en güzel şeyleri olan yeşillikler satılıyor. Onun dışındaki çok lezzetli meyveleri, sebzeleri de aynı pazarın içine yer buluyor. Alışverişlerimizi yaptık. Ondan sonra da yavaş yavaş Antalya'ya döndük. Her seyahat başlangıçlar ve bitişlerden ibarettir. Bu seyahatte çok güzel anlarla başladı, çok daha güzel anlarla bitti.